Herkese merhaba, Selvinin Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz mozaik pastası. Yapımı oldukça kolay. Tarifimize geçelim. İlk olarak 1,5 su bardağı sütümüzü uygun bir tenceremize alalım. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı, yarım su bardağı şekerimizi de ekleyelim. 2,5 yemek kaşığı kakaomuzu da ekliyoruz. Şekerimiz eriyene kadar ocakta orta ateşte sürekli karıştıralım. Sosumuz hazır. 1,5 paket petibör bisküvimizi çok ince parçalar ayırmadan güzelce parçalayalım. Çok ufalamayacağız. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu bisküvilerimizin üzerine döküyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. İsterseniz içerisine fındık içi ya da ceviz kullanabilirsiniz. Antep fıstığı da sizin tercihinize bağlı. Pastamız hazır. Şimdi uygun bir kabın içerisine döküyorum. İsterseniz streçe döküp böyle sararak öyle de buzluğa atabilirsiniz. Ben böyle bir kap tercih ettim. Güzelce yayarak düz yaptım mozaik pastamı. Siz kabınıza göre şekillendirebilirsiniz. Birkaç saat buzdolabına birkaç saat dinlendirdikten sonra servise hazırladım. İsterseniz istediğiniz kadar dilimleri alıp tekrar buzluğa koyarak canınız ne zaman isterse dilim dilim alıp yiyebilirsiniz. Gerçekten muhteşem oldu. Tadanlar da bayıldılar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bana destek olmak isterseniz alttaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.